Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, Kuveyt ve Mısır beş Ocak'ta üç buçuk yıldır Katar'a uygulanan ambargonun kaldırılması anlaşması için Suudi Arabistan'ın El Ula kentinde bir araya gelmişti. El Ula zirvesinin ardından Katar'a yönelik ambargoyu sonlandıracak bir anlaşmaya da imza atılmıştı. Katar Anlaşması'nın ardından Birleşik Arap Emirlikleri kanadından Türkiye ile ilişkilerin normalleşmesine dair açıklamalar gelmeye başlamıştı. Gargaş son olarak yedi Ocak'ta ülkesinin Türkiye'nin Orta Doğu'daki bir numaralı ticaret ortağı olduğunu söylemişti. Enver Gargaş, Birleşik Arap Emirlikleri Merkezi Sky News televizyonuna verdiği özel bir röportajın bir kısmında Türkiye ve Birleşik Arap Emirlikleri arasındaki ilişkiler hakkında değerlendirmelerde bulundu. Türkiye ile ihtilaflara veya sorunların yaşanmasına yol açacak herhangi bir sebep söz konusu değildir diyen Gargaş, Türkiye'nin son dönemlerde Avrupa Birliği'ne yönelik ümit verici ifadelerini gördüklerini belirtti. Gargaş, Türkiye'ye şunu söylemek istiyoruz, karşılıklı olarak egemenliğe saygı çerçevesinde ilişkilerimizin normalleşmesini istiyoruz, dedi. Anadolu Ajansı'nın haberine göre Türkiye ve Müslüman Kardeşler Teşkilatı arasındaki ilişkilere de değinen Gargaş, Ankara'nın Müslüman Kardeşlerin ana destekçisi olmasından vazgeçmesini istiyoruz. Ankara'nın Arap dünyası ile ilişkiler yörüngesinin yeniden düzenlenmesinden yanayız görüşünü belirtti. Güncel haberlere anında ulaşabilmek için kanalımızı takip etmeyi unutmayın.